Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle başlayacağımız yeni seri ile ilgili bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, başlayacağımız yeni seri arkadaşlar Troll Bebek versus Gerçek Hayat olacak. Ee, böyle bir şehirdeyiz. Ne yazık ki. Şuradan ışıklarımızı açalım bir. Hop. Sistem yapamadım çünkü ev çok büyük. Hiç uğraşım gelmedi. Şu ışığı da açalım. Canavar da olmasın. Arkadaşlar beğenirseniz diğer bölümde de gel. Yani böyle şey işte troll bebek versus gerçek hayat gelecek. O da İstanbul'a gidin, İstanbul'a gideceğim. Kurban Bayramı'nda. O zaman gelecek. Burada arkadaşlar ee, kim çocuk, kim baba, kim anne, kim dede olacağını söylersem, ee, anne tam şu anda belli değil. Anne, anne belirlemeye çalışıyoruz. Ee, çocuk benim. Çocuk gördüğünüz gibi benim. Bu, bu da kıyafetlerim olacak. Ee, burada benim doğum günüm kutlanacak. Böyle. İçinde hava fişekleri olacak. Bastığım zaman havaya fırlatacak. Şöyle anlarsınız. Ee, burası bizim evimiz arkadaşlar. Durun Game Mode biri geçip de göstereyim. Saat gündüz yapayım. Şu yazmayı açmazsa sevineceğim. Saat gündüz. Tamam. Şimdi şöyle game mode bir yapalım. Aa, evet arkadaşlar bu e, evimiz. Bu ev aslında böyle değildi. Biz düzelttik. Şey düzelttim aşamasında yaptık. Bayağı bir düzeltim yaptık. Çünkü adam bayağı bir saçmalamış. Şurayı da kıralım. Eşit olsun. Daha güzel durur. Ee, arkadaşlar mesela burası taştandı. Şöyle şuralar hep taştandı. Değiştirdik. Sonra başka ne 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 vardı? Burası yoktu. Biz yaptık yine. Ee, şurası burası şey dedenin evi olacak. Dedenin eviyle hiç uğraşma uğraşasımız gelmedi. <laughs> Ee, belki de dedenin evi bu da orası da olabilir. Daha karar verilmedi. Büyük ev vermeyeceğiz. Burası olursa ben daha hoşuma gider diye planlıyorum. Ee, siz ne derseniz ona bağlı. İsterseniz bu ev, isterseniz karşı hemen yanımızdaki ev olur. Burası karşımızdaki ev. Burada e, benim çocuk olduğum için burada park alanı var. Burada da park alanı var desek daha güzel olur. Burada arkadaşlar Ee, bir bahçe desek çok güzel olur. Havuz var. Ben yaptım tabii. Hiç kimse yapmadım. Ee, burası zaten böyle değildi. Burada köpekler vardı. Düğmeli yaptık ama inşallah oynarken doğru düzgün geçer. Şöyle odunlarımızı alacağım. Ee, bu arada arkadaşlar bu yeni sürüm indirmek istiyorsanız kanalımda ben açtım. Linkli, linkini de verdim. Bakabilirsiniz. Yani çalışıyor gördüğünüz gibi. Ben az önce size gösterme göstermem. Ee, burası banyomuz. Yine ben yaptım. Ee, e, burası, bunun içinde arkadaşlar şey var, şey Minecraft var. Mod indiremedik. Mod, mod yok çünkü bir nokta ikili. Biz de böyle bir şey düşündük. Bu da şey şey işte şey, yine hatırlayamadım işte burası yıkanma yeri falan filan. İşte burada ilaçlarımız var. Burada kaktüslerimiz var. Burada da kaktüsümüz var. Burada neden lav <laughs> lav var diyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir şey yapmak istiyoruz. <clears throat> Bir şey yapmak istiyoruz. Ama isterseniz kapatabilirim. Kapatayım ya da daha güzel olsun. Aslında biz kapatmayacaktık. Dedik ki hep açık kalsın. Çünkü oyunumuzu kastırıyor arkadaşlar. Çok kastırıyor. Ama sizin sizin için kapayacağım. İyi böyle kalsın. Tamam. Ha, dolaplarınızda neler var derseniz arkadaşlar. Dolaplarınızda süt, biftek, ekmek, ekmek. İşte orada çiğ, çiğleri koyduk ne yazık ki. Burada da bunu açmamıza hiç gerek yoktu. Burada e, bunun adı ne? Ben bunların adını koymuştum. Hector, Max, Alex adı. Ne, bunların adları ne oldu? Ha, ayakta durmaları lazım. Yok, ayakta dursalar Allah. Vurdu mu lan? Vurmuş. Allah Allah. Bir şey olmaz. Aslında adları vardı. Yeniden koydum. Sizle beraber koydum. Ne yapalım? Bir oyalanacak bir şey bulayım. Ee, bir de çok uzun tutmak istemiyorum da. Neyse. Adlarını beraber bakın. Hop. Ee, bunun adını Alex koyacağım. A'sı büyük Lex yapacağım. Çünkü çok uğraştırıyor öyle. Ee, buraya Max Max yazacağım. Evet, burana da ne yazayım? Heh, Max Hector. Hector.
Max, Alex, Hector. Şimdi bunları koyacağız. Max, Alex, Hector. Hector nerede lan? Almadık. <laughs> Hector. Acaba bu arada sesimi pek değiştirmeyeceğim. Nasıl diyeyim? Kendi sesimle yapmaya çalışacağım. Olmazsa program bulmaya çalışacağım. Bunun adına Hector koymak istiyorum. At. Yüzüne koyduk. Bunun adına Max. Hector, Max, Alex. <laughs> Evet. Hector, Max, Alex. Ee, burası arkadaşlar. Şurada giyinme odası var. Buraya pek ilgilenmeyeceğim. Ee, burası e, neydi? Heh, benim de, dedem kalırsa dedemin işte onlar. Ya bayağı bir konuk ziyaretçi gelebilir. Gideceğim yerde çok çocuk olacağı için. Bağırma sesleri de çıkarsa özür dilerim. İstanbul'a gidince biraz şeydi. Ee, burası güzel. Ben oraya niye ışık koydum derseniz sanki bilgisayar böyle çalışıyormuş gibi basınca. İşte aklıma fikir yer geldi işte. Ee, arkadaşlar görüşmek üzere İstanbul'da. E, şurada da benim karnem yazıyor. Adım Mehmet olacak bu arada. Bu ne yazdık böyle kafama göre işte. Çok akıllıyım. <laughs> İşte karne Mehmet Güler. Güler koyduk. Çok hoşuma gitti. Burada e, hot tren, tren şeyimiz var. Arkadaşlar şurası da Epikana burası. Epikana şehri. E, buraya pek uğramayı planlamıyoruz yani. Çoğunlukla şu koşu yerlerine, yürüm koşu yer, yürüme yeri ise yürüme yeri, koşu yeri ise koşu yeriymiş. E, burası da stadyum. Sizin e, gerçek olması için e, şey bakmaya, nasıl diyeyim, böyle maç izlemeye. Burası da arkadaşlar ev. Ev. Bildiğiniz ev. Böyle küç-, iki küçüğü bu kadar büyüklükte. İki katlı. Ama biz evimizi daha, ben o evi daha çok böyle hem villa. Biz zengin olacağız neyse ki holding olacak. Holding derken holding de değil. Şey olacak yani. Neydi onun adı? Böyle iş yerimiz olacak. Küçük bir iş yeri olacak yani. Bizim şey burada mıydı? Ya da lan. Buradaymış. Arkadaşlar hepinize hoşça kalın. Bye. Bye.